Merhaba arkadaşlar, Gitar Teknikleri.com'a hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Takamine'den GD10 NS modelini tanıtacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar, yeni gelen ürünleri öncelikle tanıtmaya gayret ediyoruz. <laughs> Tabii hepsine yetişmiyoruz. Bu konuda belki bizimle birazcık dalga geçiyor olabilirsiniz. Ama elimizden geldiğince Türkiye'ye yeni gelen ürünlere hangi marka olursa olsun öncelik vermeyi gayret ediyoruz. Bu da onlardan bir tanesi, Takamine'nin GD10 serisi, G serisi modellerinden bir ürün. Gerçekten hoş bir model olduğunu söyleyebilirim. Yeni ama Takamine'nin bütün klasik özelliklerini taşıyor. Zaten Takamine.com'dan gitarın sayfasını açtım. G serisi, G10 serisi diye geçiyor aslında. İsterseniz şimdi gövde kısmı ile başlayalım. Bu arada arkadaşlar, tanıtımda Zafer Tuğruçeri hocamız bize çalma bölümünde eşlik edecek. Şu an kendisi kamera arkasında. Gördüğünüz yakın çekim detayların hepsini kendisi yapıyor. Birazcık alıştırma yapıyor aslında. Merak etti nasıl olduğunu ve ben de ona gösterdim, anlattım püf noktalarını ve o da detayları size çekip gösterecek. Onu da buradan hem çalması için hem de kameradaki yardımları için teşekkür ediyoruz. Şimdi arkadaşlar geldik gitarın özelliklerine. Bakalım neler diyor bize Takamine'nin sayfası. Serisi G10 serisi diye geçiyor. Renk olarak görmüş olduğunuz gibi natürel bir renk kullanılmış. Sırayla gideceğim özelliklerini. Siz de yine Takamine.com'dan zaten açıp bunları okuyabilirsiniz arkadaşlar. Oradan farklı hiçbir şey söylemiyorum. Sadece biz bu özellikler üstüne kendi düşüncelerimizi sizlere aktarıyoruz. Onun haricinde baktığımız zaman gövde renginde satin demiş. Yani mat bir cila tercih edilmiş. Bu aslında gitarın tamamında var. Mat gitarlar aslında özellikle sap kısmında tercih edilmesi biraz daha rahat bir çalım sağlar. Zaten oraya geleceğim. Ama bu demek olmasın ki cilalı gitarlar hani daha rahatsız çalınır gibi, asla. Bu tamamen kişisel zevk meselesidir. Ben mat çok seviyorum gitarlarda ve daha doğrusu her şeyde mat arabalar, mat motorlar vesaire gibi. O yüzden hani mata karşı bilgim var ve rahat biraz daha hissiyatı güzel oluyor. Gövdeyle şimdi tekrar devam edelim. Gövde şeklimiz klasik Dreadnought, görmüş olduğunuz gibi. Şu an Zafer hocamız da bize zaten detaylarını gösteriyor. Onun haricinde baktığımızda gövdeden hemen sırasıyla bracing, yani balkon sisteminin quarter sawn, yani X şeklinde olduğunu söylemiş. Burada görüyorsunuz arkadaşlar. Quarter sawn kesim. Bu kesim metodunu ben Fender'in La Cabronita Barocca Custom Shop tanıtımında sizlere anlatmıştım biliyorsunuz. Merak edenler açıp nasıl bir şey anlamına geldiğini, kesim metodu anlamına geldiğini izleyebilirler. Şöyle baktığımız zaman bizi gövde ağacında tekrar spruce dediğimiz ladin karşılamış. Natürel olarak tercih edilmişti. Arka ve yan kapaklarımızda şu an görüyorsunuz maun ağacı tercih edilmiş ve kenarlarımızda siyah, şu an detaylarını görebiliyorsunuzdur. Binding dediğimiz kenar çizgileri mevcut. Tekrar ön tarafına döndüğüm zaman arkadaşlar bir tane pickguard var. Pickguard gitarın çizilmesine engel. İsterseniz söküp de alabilirsiniz. Hani bazı insanlar buraların çizilmesini sever ya da şuraların pena vuruşlarından dolayı, hani vintage bir görüntü katmasından dolayı. Köprümüz yine gül ağacı, sizin de görmüş olduğunuz gibi. Tabi balkon sistemini size göstermiyorum ama şöyle içinden alıp baktığınızda zaten kafadan şurada, bilmiyorum hani Zafer Hocam nasıl olur? Şuradan Bir çapraz sistemi görebilmem mümkün mü bilmiyorum ama ondan sonra görüyormuş. Umarım siz de şu an seçiyorsunuzdur. Çapraz balkon sistemi mevcut. Tekrar devam edelim. Gelelim klavye kısmına arkadaşlar. Klavyemizde bizi ne karşılıyor? Gül ağacımız var. Şu an siz de yine detaylarını görebiliyorsunuz. Sap ağacı, yani sap arkasında yine gövdeyle aynı ağaç tercih edilmiş. Maun ağacı tercih edilmiş. Standart akort burgularımız mevcut. Görüyorsunuz Maun'u komple headstock arkasına kadar uzanıyor. Standart akort burgularımızla beraber. Şöyle bakıyorum, atladığım bir özellik var mı? Eşikte sentetik kemik tercih edilmiş. Şu kısmında görmüş olduğunuz gibi. Onun haricinde klavye pozisyonlarında noktalar var. Dot dediğimiz inlay'ler. Hem 7'de hem 12'de bize iki tane ikili işaret vermiş. Bu her gitarda karşılaşabileceğiniz bir özellik değil açıkçası. Hani bazı modellerde böyle yapıyorlar. Aksam olarak krom tercih edilmiş. D'Addario'nun EXP16 Coated Fosfor Bronze 1253 numara telleriyle geliyor. Hani fabrikasyon olarak merak eden arkadaşlara da yine bunu söyleyebilirim. Takamine bütün modellerinde sayfasında bunlara yer veriyor açıkçası. Oradan gidip bakabilirsiniz. Eski serileri de olsun eğer bulabilirsiniz. 12 inç klavye radyusumuz varmış. Yani rahat bir çalım olduğunu söyleyebilirim. Yine zaten truss rod'umuzla tel yüksekliğini, yani sap ayarını çok rahat ayarlayabilirsiniz. Aslında anlatacağım özellikler bunlar. Yani klasik özelliklere sahip ince detay barındıran bir gitar. Özellikle mat olması zaten yine gayet ince bir detay. Bu arada klavyede de kenar çizgilerimiz mevcut. Şöyle sapta görüyorsunuz siz de şu an, hocam size gösteriyordur. Askı pinlerimiz de var. Bir tanesi burada. Yani çaldığınız zaman alt tarafa geliyor. Bir tanesi de yine burada tercih edilmiş askı pinlerinin. Evet arkadaşlar, şimdi sözü çok fazla uzatmadan sevgili Zafer Türüçeri'yi buraya davet edeceğim. Bize mikrofon olarak Neumann'ın KM100 modeli eşlik edecek. Alman üretimi olan bir mikrofon ve gerçekten sesine çok değer verip güveniyoruz biz bu mikrofonun. O yüzden size belli bir standart yaratmaya çalışıyoruz. Şimdi isterseniz o bölüme başlayalım.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gitarla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Öncelikle 12 numara tel olmasına rağmen, yani biraz kalın tel olmasına rağmen gitar rahat gözüküyor. Yani rahat hissediyorum şu anda. Buralarda çalımı rahat olduğunu söyleyebilirim. 15. perdeye kadar gitar rahat bir gitar. Tabii ondan sonra rahatsız anlamına gelmiyor ama tabii ki de oralara kadar ulaşamıyoruz. Birçoğu gitarda olduğu gibi. Ama bu gitarın elektrikli olan Cutaway serileri de var. Oralarda tabii daha rahat ulaşabiliyorsunuz. O gitarı da size yakında tanıtmak istiyoruz. Başka ne söyleyebilirim gitarla ilgili arkadaşlar? Gitarda akort cihazı yok. Bunu da söylemek lazım. Yani ayrıca bir akort cihazına ihtiyacınız olabilir kullananlar için. Şimdi ses örneklerimize geçmek istiyorum. Geçiyorum.
Evet arkadaşlar, gitarımızla ilgili ses örneklerimizi de verdik. Umarım yardımcı olmuşuzdur. Gitarla ilgili sorularınız, fikirleriniz varsa info@gitarteknikleri.com'a mail atabilirsiniz. Facebook'tan bize ulaşabilirsiniz ya da videonun direkt altına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.